Bu hikaye Hababam sınıfının Domdom Ali'sinin, Neşeli Günler'in Şişman Yaşar'ının, yüz numaralı adamda Kemal Sunal'ın babasından azar işitmesine sebep olan Haylaz kardeşin, katıldığı yarışmayı kazanarak sinemaya adım atmış bir karakter oyuncusunun, yaşamının sonlarında dayanılmaz acılar yaşayarak aramızdan çok erken ayrılan bir Yeşilçam emekçisinin hikayesi. Feridun Şavlı altı Ağustos bin dokuz yüz elli üç tarihinde Burdur'da dünyaya geldi. İlkokulu bitirdiği yıl ailesiyle beraber İstanbul'a taşınırlar. Henüz çocuk yaşlarında sinemaya merak salar. Bir gün artist olacağına inanır ve bununla ilgili hayaller kurar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul Teknik Lisesi'ni bitirdiğinde kendisini Yeşilçam'ın kült filmlerinde bulacağı uzun bir serüvene çıkar. Liseden sonra sürekli olarak filmlere oyuncu seçmek için açılan yarışmalara katılır. Çeşitli işlerde çalışsa da bu hayalinden hiç vazgeçmez. Yine böyle hayallere daldığı günlerden birinde bir gazete ilanı görür. İlan Arzu Film tarafından verilmiştir. Film artisti olmak isteyenlere büyük fırsat. Başlığı ile yayınlanan ilanda yeni çekilecek Hababam Sınıfı filmine oyuncu aranmaktadır. Hiç düşünmez ve kardeşi Fatih'le beraber filmin seçmelerine katılır. Fazla kiloları, kırmızı yanakları ve sempatik duruşuyla Domdom Ali karakteri için seçilerek filmin güçlü kadrosuna dahil olur. Kardeşi Faruk'sa Hababam sınıfının haraç kestiği öğrenci tiplemesiyle ufak bir rol kapar. Hayali gerçek olmuştur artık. Yeşilçam'ın mihenk taşlarından Hababam sınıfında mümessillik için Tulum Hayri ile bilek güreşi yapan, en sevdiği şey hoşafına maç yapmak olan Domdom Ali karakterine başarılı bir şekilde hayat verir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği filmin kadrosunda Kemal Sunal, Adile Naşit, Münir Özkul, Tarık Akan, Halit Akçatepe gibi yıldızlar vardır. Ancak Feridun Şavlı bu ilk oyunculuk deneyiminde hiç acemilik çekmez ve doğuştan gelen yeteneğiyle başarılı bir performansa imza atar. Haliyle Hababam Sınıfı filmi ona yeni projelerinde önünü açar. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çekilen Sınıfta Şenlik Var filmi Ah Nerede ve Hababam Sınıfı kadar ses getirmese de Necla Nazır, Nubar Terziyan ve Şener Şen gibi usta isimleri kadrosunda barındırır. Bu filmin önemli isimlerinden birisi de Feridun Şavlı'dır. Birçok yapımdan teklif almasına rağmen Hababam Sınıfı onun için ayrı bir yere sahiptir. Bu yüzden Hababam Sınıfı'nın devam filmlerinden gelen tekliflere hiç düşünmeden evet der sanatçı. Sırasıyla Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı ve Hababam Sınıfı Uyanıyor filmlerinde yer alır. Bu dönemde çeşitli reklam filmlerinde de görürüz onu.
Uzun uzun düşünüyorum. Sebebini bulamıyorum. Ama bir türlü tadına doyamıyorum. Çoko Prens'in.
Artık tüm Türkiye'nin tanıdığı bir Yeşilçam yıldızı olmuştur. Ertem Eğilmez'in son kez yönetmen koltuğunda oturduğu Hababam serisi olan Hababam Sınıfı Tatilde filmi ise ünlü sanatçının sanat hayatında bir dönüm noktası olur. İlk Hababam Sınıfı filminin önemli karakterlerinden olan Güdük Necmi ve Damat Ferit bu filmde yoktur. Onlar bu filmde olmadığı için Domdom Ali karakteri yan rolden ana role geçer. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çekilen ve Kartal Tibet'in yönettiği Hababam Sınıfı dokuz Doğuruyor filminde ise İnek Şaban karakteri yoktur. Buna rağmen ilk serinin bu son filminde başarılı bir şekilde rol almış ve bu Hababam filminin ayakta kalmasını sağlayan oyuncularından biri olmuştur. Yine aynı yıl rol aldığı Neşeli Günler filminde ceviz kabuğunu doldurmayacak bir sebepten parçalanmış bir ailenin annesinden uzakta büyüyen çocuklarından birini canlandırır. Bu filmin pek bilinmeyen bir özelliği ise oynadığı Yaşar karakterinin küçüklük halini öz kardeşi Fatih Şavlı'nın canlandırmasıdır. Feridun Şavlı Yeşilçam'da son kez Osman Seden'in yazıp yönettiği yüz numaralı Adam filminde rol alır. Filmde abisinin babasından azar işitmesine sebep olan haylaz kardeşi canlandırır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çekilen bu filmden sonra Yeşilçam döneminin zayıflamasıyla birlikte sinemaya veda eder. Birkaç yıl beklese de kendisine uygun bir rol bulamaz. seksenlerin başında eşi ve kızıyla birlikte Manisa Alaşehir'e taşınarak sinema ile ilgisini tamamen keser. Alaşehir'de esnaflık yapmaya başlayan sanatçı son kez Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı ve bin dokuz yüz doksan üç yılında çekilen Umut Taksisi isimli televizyon dizisinde konuk oyuncu olarak yer alır. Ancak sinemada olan şanssızlığı özel hayatında da devam eder. Önce bir trafik kazası geçirerek bir kolunu kaybeder. Kazada kolu kopan sanatçı moral olarak çöküş yaşasa da ailesinin desteğini her zaman hissedip yaşama tutunmaya devam eder. Ancak onun için şanssızlıklar devam eder. Feridun Şavlı bin dokuz yüz doksan beş yılında evinde kalp krizi geçirerek ailesini ve sevenlerini yalnız bırakıp hayata veda eder. Geride ise gözü yaşlı bir aile ve ona değer veren binlerce seveni kalır. Domdom Ali tiplemesiyle kalbimizde taht kuruşuyla, sinemamızın özel isimlerinden biri oluşuyla, hem Yeşilçam'dan hem de hayattan erkenden göçüp giderek bizlere sessizce veda eden bir Feridun Şavlı geçti bu hayattan.